Biz kışa girirken hem de işlerin bitimine doğru öyle bir toplantıyı yapalım diye düşünürken bugüne denk geldi. Tabii burada özellikle burada yapmamızın nedeni bir gazetede çıkan şahsımızla ilgili bir haber. Bu haberde Çorlu Belediyesi'nde akaryakıt hırsızlığı adı altında bir benim de resmimin olduğu ve direkt hedef gösterildiğim bir haber çıktı. Bu haberi yapan arkadaşımız burada. Kendisi bana telefon açtığında ben kendisine aslında bilgiyi vermiştim. Dedim evet, böyle bir hadise oldu. Biz kişiyi tespit ettik ve mahkemeye verdik. Aslında burada haberi o şekilde verileceğine Çorlu Belediyesi'nin bu bir dürüst çalışmasının örneği olarak verilseydi bence daha iyi olurdu. Yaklaşık bizde 1500'e yakın insan çalışmakta. Haliyle içimizde art niyetli olabilir, başka türlü insanlar da olabilir ki bu tür düşünceye sahip olan insanlar iki kişilik aile içerisinde dahi olur. Olmaz diye bir şey yok. Ama o şeklinde değil de bir de bizim anlayamadığımız bir hadise. Orada bir miktar verilerek 65 bin liralık bir mazot hırsızlığı olduğu ve 1 liradan satıldığı ve işten çıkarılanların da bir tanesinin belediye başkan yardımcılarından bir tanesinin akrabası olduğu şeklinde söyleniyor. Bu da güzel bir şey aslında. Böyle bir şey yok. İşten çıkarılanlardan hiç kimse, şu anda 3 başkan yardımcımız burada. Hiçbir tanesinin akrabalığı yok. Ama eğer akrabası olup da işten çıkarılıyorsa bu da şu demektir ki hiç kimsenin de gözünün yaşına bakmıyoruz demektir. Yani burada bardağın dolu boş kısmından ziyade dolu kısmının görülmesi bence daha uygun olurdu. 65 rakamının da nasıl çıktığını da bilemiyorum. Olay şöyle oluyor. Öncelikle bizim buradaki sistemimizi anlatacağım. Burada bir sistemimiz var. Onu göstereceğim. Ondan sonra devam edeceğiz. Yani işlemler nasıl oldu.
Biz geldikten sonra Çorlu'nun Tekirdağ yolu girişindeki kantarı kendi içimize aldık biliyorsunuz. Kendi bünyemize ve kendimiz bütün belediyenin giren ve çıkan tüm ağırlık teşkil eden malzemeler burada tartılmakta. Bu akaryakıt olabilir, asfalt olabilir, işte başka bir malzeme olabilir. Bunların hepsinin tutanakları var. Burada gelen tanker tartılır. Gelen tanker tartıldıktan sonra tankerden numune alınır. 3 şişe numune alınır. Gelen akaryakıtta herhangi bir değişiklik var mı, su var mı, yok mu işte veya başka bir madde var mı diye. Bunlar bir tutanakla alınır ve tarafımızdan bunlar gerektiği zaman, gerektiği hallerde bir şüphe olunduğu anda tahlile gönderilir. Yine buradan dışarıdaki, buradaki bir sistem vasıtasıyla dışarıda pompadan bir kişi araç diyelim grader veya kamyon aldığı andan itibaren içeride bizim bir odamız var. Orada bilgi işleme bu düşer. Ve bu düştükten sonra zaten kayıt altına alınmış demektir. Bizim burada daha sonra göstereceğimiz araç takip sistemimizde biz araçlarımızı takip ederiz. Ayrıca bizim belediye sitemizde de fen işlerinin günlük yapacağı işler bellidir. Yani ustasına kadar işte kim nerede ne iş yapıyor diye bellidir. Biz zaman zaman araçlarımızı burada arkadaşlarımız kontrol ederler. Yani sen diyelim 100 litre benzin aldın. 100 litre benzinle 200 kilometre gitmen gerekiyor. İşte ne kadar gittin? Yani olabilirliği çerçevesinde herhangi bir aksaklık var mı yok mu diye. Bunların hepsi kontrol edilir. Bunların hepsi bizim kontrolümüzdedir. Geçmişte nasıl yapıldığını bilemem. O beni ilgilendiren bir hadise değil. Ama bizim bu sistemimizde bizim kontrolümüzün dışında herhangi bir şey olması mümkün değil. Buradaki hadise şu. Burada belli bazı kişiler bizden makinalarına benzin alıyorlar, mazot, akaryakıt alıyorlar. Ve bu akaryakıttan bizim tahminimiz başka türlü olması herhalde bir hortumla çekerek dışarıda bunu pazarlamasını yapıyorlar. Daha sonra bu bize bir duyum halinde şüphelenince inceleme başlatıyoruz. Aynı türdeki iki iş makinesinin yapmış olduğu yollar, İnceleniyor ve arada bir fark olduğu gözleniyor. Bunun üzerine fark olduğu gözlenerek bu kişiler çağrılıyor ve belli 3 kişinin işine son veriliyor. Yani bunlarla ilgili tam bir şeyimiz yok. Ama içimize tabii bir kurt düştüğü için biz sizlerle çalışamayız diyoruz ve son veriyoruz. Bu da gayet doğaldı. Kimsenin gözünün yaşına bakacak halim yok. İşte gazete yazdığı zaman onları yazmıyor, bizi yazıyor. Ve iki kişi de bizim Sayın Başkan Yardımcım Ahmet Sarıkurt'un dilekçesiyle 13-12-2012 yılında savcılığa suç duyurusunda bulunuyor. Bulunurken de burada bu aracın kat ettiği yol ve aynı düzeydeki başka bir aracın kat ettiği yol gözleniyor. Ve burada herhangi bir şey var mı? Bir art niyet var mı yok mu diye bunu savcılığa intikal ettiriyoruz. Hadise budur. Aslında bu günümüz Türkiye'sinde bir sürü yolsuzlukların kapatıldığı bir dönemde böyle bir olayın bizim tarafımızdan savcılığa verilmesi bence bizim bu konulara ne kadar hassas olarak üzerinde durduğumuzun bir kanıtı. Burada herhalde büyük bir ihtimalle atılan işçilerden bir tanesinin akrabası olarak herhalde Ahmet Sarıkurt mu? Öyle bir düşünce var toplumda. Ama dediğim gibi ne Ahmet Bey'in ne Erdoğan Bey'in ne Serhat Bey'in ne de diğer iki başkan yardımcımızın herhangi bir akrabalıkları yoktur. Keşke akraba olsalar da biz yine onlara atsaydık. Yani bu da şunu gösteriyor ki herhangi bir konuda biz kendi akrabalarımızı dahi koruma altına alma gibi bir lüksümüz yok. Hadise bundan ibarettir. Aradaki fark rakamsal olarak işte 6-7 bin liraya falan
2590 litre 4 lira desek, tabii bu tamamı diyemeyiz.
bizim tespitimiz tabii ama şimdi
Biz orada sadece kilometre ve akaryakıt tüketimini kıyaslayarak böyle bir varsayımda bulunuyoruz.
yani bunu evet
Bu tamamı bu şekilde deme şansımız yok. Bu sebeple zaten savcılığa verdik işin incelenmesi anlamında.
Bu 2590 litreyi mi verdiniz?
2590 litre 3 lira deseniz 3000 diyelim, 10, en fazla 10 bin liralık bir akaryakıt
o günkü şartlarda bu şimdi tabii zammını mammını neyse hesaplarsak yani rakam o ama 65 bin deyince 65 bin yaklaşık 3 tanker mazot yapar ki 3 tanker mazotun buradan eksilmesi için 3 tanker mazotun bizim hiç buraya girip girmeden başka yerlere gitmesi demek anlamına gelir.
söz konusu. Evet.
Şimdi oradaki sistemi gösterdik. Bir de ayrıca Dedik yani herhangi bir aksaklık olursa başkası başkasının kartını da almasın diye yine de ayrıca orada akaryakıt alan arkadaşlar bu şekilde bir çizelgeye de tarihi, kilometresi, adı, soyadı, imzası ve kaç litre akaryakıt aldığını da yazıyorlar.
Görmüş olduğunuz cihaz, biraz önce bahsetmiş olduğum cihaz. Sadece burada bilgisayar otomasyon sistemimize bağlı. Başka herhangi bir işlem yaptırmıyor.
Sadece bu iş yapıyor.
Evet, bu üstte görmüş olduğunuz cihaz da yine başkanımızın söylediği Bilgi İşlem Müdürlüğü ile arasındaki irtibatı sağlıyor. Akaryakıt sisteminin irtibatını sağlıyor. Bununla alakalı biz yine şu sistem üzerinden fark etme ihtimalimiz hiç yok. Başkanımızın dediği gibi bizde yüzlerce insan çalışıyor. Görevlendirdiğimiz arkadaşların iki araç arasındaki akaryakıt sarfiyatındaki sıkıntıyı söyledikten sonra biz yaklaşık 3 ay boyunca bu arkadaşları takibe aldık. Yani belediye olarak 3 ay. Çünkü yalan olabilir, iftira atabiliyor olabilirler. Kimsenin ekmeğiyle oynama gibi bir şansımız zaten hiç yok.
Ne var?
Şu an mesela bir vidanjör, burada gördüğünüz gibi vidanjörümüz Tekirdağ Caddesi üzerinde
Kontak kapatmış.
olan araçlarımız dahi biraz ufaltırsak. Mesela Silivri'de olan bir araç var.
Tamire gitmiş Silivri'ye.
Evet.